Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kuzey. Ben Kuzey.
Merhaba arkadaşlar.
Bakın.
Yeni bir videoyla sizlerleyiz. Size bir Hot Wheels oyuncağının kutu açılımını yapacağız.
Hadi.
Öncelikle bir dakika, bu oyuncağı bize kim hediye etti?
Lydia.
Lidya hediye etti. Buradan ona çok teşekkür edelim önce. Şimdi açabiliriz.
Arkadan. Allah Ekber. Allah Ekber.
Bir dakika, atmayalım yerlere.
Ok.
Orada da bir araba var galiba. Evet arkadaşlar, şimdi parçaları birleştiriyoruz. Şöyle ben bir bakayım kitapçığa.
Vay.
Göster bakalım kameraya ne çıktı. Oo.
Dur, ver bakayım.
<laughs> Oo, çok güzel. Kurayım mı ben size bunu?
Evet, kur.
Evet arkadaşlar, biz kurduk.
Allah.
Şimdi gösterelim bunu böyle. Şu ateşi de oraya tak Korelciğim.
Ben de bakalım ıslak mı?
Evet, şimdi o ateşin içinden sen geçirmeye çalışacaksın bakalım.
Vay!
Şimdi Korel denesin.
Evet. Oo, çok güzel.
Oo, ama ateşi düşürdün, sayılmaz. İşte düşürmeden Kuzey'in yaptığı gibi geçirmeye çalışıyoruz demek ki.
Sayılmaz.
Bir kez daha dene.
Dur bakayım. 3, 2.
Hayır hayır, bak bekle, Kuzey taksın.
Ya, yap yeter yeter. Yeter Kuzey.
Masaya koy, Korel yardım etsin.
Bak dur ben. 3. Kuzey.
Hazır mısın Korel? Ayarla kendini. Kuzeyciğim elleme. 1, 2. Oho, olmadı. Demek ki birkaç kere daha denemen lazım.
Ya.
Peki videomuzun kapanışını yapalım. Tekrar Lidya'ya buradan çok teşekkür ediyoruz. Lidya, Korel ve Kuzey'in parktan arkadaşı.
Ben de.
Bu kibar düşüncesi için, hediyesi için çok teşekkür ederiz. Hadi şimdi videonun kapanışını kim yapacak?
Ben.
Hadi bakalım.
Bu tarz videolar gelmesi için like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Hoşçakalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olursanız çok seviniriz.